Son zamanlarda izlediğim en komik video.
Arkadaşlar, erkek kadın fark etmez. Böyle bir yerde beklemeyin hiçbir zaman. Sinirden böyle elim ayağım titriyor. Katil oluyordum az daha. Ben de abi karşıda işlerim vardı. Arkadaş arabayla alacak beni. Ben de yolun kenarında bekliyorum. Buraya bir şekilde düştük biz buraya. Bekliyorum. Kamyonun biri yavaş yavaş aa böyle geliyor. Yaklaştı, durdu. Çalışıyor mu dedi. Ben de çalışıyorum tabii dedim. Atla o zaman yavrum dedi bana. Senin dedim bak, bak ağzımı bozdum, çok sinirliyim. Ne diyor düşüyorsun lan? Ne çalışıyorum dedin ya. La dedim ben çalışıyorum. Sordun. Yani ne de çalışıyorum.
Gelen kamyon durup çalışıyor mu diyecek sandım.
Sen ne anladın lan falan, anladım ben sorunun ne anladığını. Sen beni neye benzettin sen beni? Ne hale, ne hale geldik abi biz, ne hale?